Merhaba sevgili balıklar. Evet, 2024 Temmuz ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Şimdi bu ay biraz değişik, farklı bir ay olacak. Onun sebebi de sizin yönetici gezegeniniz olan Neptün'ün ayın birinde 29.55 derecede, 29 derece 55 dakikada Koç burcunun girişine çok yaklaşmış olması. Şimdi bu bir ayak sesi, bu bir rüzgar esintisi ve Neptün 14 yılda bir burç değiştirir ve bu 14 yıl boyunca da hangi burçtan gidiyorsa sizin o alandaki evinizi etkiler. Dolayısıyla bir farklılık hayatınızın bir alanında başlayacağını anlatıyor. Daha doğrusu bunun fragmanını bu ay seyredeceğiz. 2025'te Koç'a girecek ama geri çıkacak. 2026'dan itibaren de Koç burcunda olacak. Bunların neler getireceğini de ben size bu ay içerisinde hazırlayacağım bir videoda sunacağım efendim. Ayın birinde Neptün ve Merkür, bu arada ona geçmeden şimdi Neptün sizin yönetici gezegeniniz aslında bu 14'ten fazla, yani daha 2 yıl daha var diye senin 12 buradan, 14 de oradan, 14, 12 daha 26 yıldır aslında sizi destekleyen bir yapıda. Bunu şöyle de gözlemleyebilirsiniz. Balık burcu olan arkadaşlarınıza bakın, hayatlarında hayal ettikleri şeyleri mutlaka gerçekleştirmişlerdir. Neptün burada aynı gün Merkür'le çok güzel bir açıdan. Burası aşk evi, burası çocukları anlatıyor. Aşk ve çocuklarla ilgili güzel gelişmelerden bahsediyor size. İletişiminizin arttığı, keyifli gelişmelerin arttığından bahsediyor. Ayın 3'ünde Merkür yengeci bırakarak Aslan Burcu'na geçecek. Demek ki sizin konunuz kendi evinde de olduğu için Merkür iş hayatı. Yani ayın 3'ünden itibaren işle ilgili yoğunlaşabilirsiniz, iletişiminiz de artabilir. Burası aynı zamanda sağlık alanında anlattığı için kontrolleriniz vesaire varsa da buralarda gidebilirsiniz sevgili balıklar. Sonrasında bu ayın en önemli açısı sizin için dost bir burç olan Yengeç Burcu'nun 14 derecesindeki yeni ay. Bu yeni ay Sirius dediğimiz bir sabit yıldızla birleşiyor. Yeni aylar ay ve güneşin yan yana gelmesidir. Aslında güneş her yıl Sirius'un üzerinden geçer ama bu yıl Sirius'un üzerinden geçerken yanına da ayı alıyor geçiyor. Yani iki tane önemli ve yenilik getiren alan. Şimdi size ne getirir? Bir kere çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler. Çocuğu olanlar için güzel gelişmeler. Bir kapının açılması. Bir diğeri aşk hayatında biriyle tanışma, hayatınızın insanının sizin hayatınıza girmesi. Kimileri için çocuk da getirebilir. Eğer çocuk özlemi içinde olan bir balıksanız size çocuk da getirebilir. Şimdi aynı dönemde Mars ve Satürn de çok güzel bir açı yapıyorlar. Mars ve Satürn, Satürn sizin burcunuzda ve düşük seviyede. Ama Mars'tan destek alıyor. Yani tüm bunlar gerçekleşirken yakın akrabalarınızdan da komşularınızdan da destek alabileceğiniz bir süreçten bahsediyor. Ayın 9'unda da Uranüs'le Venüs arasında güzel bir açı gerçekleşiyor. Bu da yine çocuk, aşk hayatı, gelirler. Bunlar genelde böyle kumar işte ya da yatırım geliri gibi değerlendirebilirsiniz. Bunlarla ilgili güzel gelişmelerden bahsediyor sevgili balıklar. Ve ayın 12'sinde Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Şimdi Aslan sizinle çok uyuşan bir burç değil. Yani burada Venüs buraya geçtiğinde ancak iş hayatında biraz daha böyle bir keyifli dönemler geçirebilirsiniz gibi düşünmek lazım. Sizi çok iyi desteklemez burada Venüs. Zaten olduğu ev itibariyle de güzelliğini göstermekten kaçınır Venüs. Bu ayın en önemli olaylarından biri de sevgili balıklar, ayın 16'sındaki bir Uranüs ve Mars arasındaki birleşim. Şimdi 16'sındaki bu Uranüs-Mars birleşimi özellikle iletişiminize çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor.
Veya kardeşler, komşular, kuzenler, bunlarla olan iletişiminizde biraz ortalığı yakıp kavurabilirsiniz. Siz çok öyle biri değilsinizdir ama hani bir öfke, bir şey içerisinde olabilirsiniz. Bugüne dikkat edeceksiniz. Yani bu 14'ünde başlar. Mars'ın ikizlere geçeceği 21'ine kadar devam eder. Mars 21'inde ikizlere geçtiğinde de Plüto ile yapacağı güzel açıyla siz ya ben niye bu kadar uğraşmışım, sinirlenmişim veya bağırmışım veya ne yaptıysanız işte bazı belki bağları koparmaya çalıştınız. Bunlara hiç gerek olmadığını anlayacaksınız. Mars-Neptün açısı yine çok güzel bir açı. Ayın 20'sinde bu da yine sizi destekleyen açılardan biri olacak. 29 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Şimdi Oğlak'ın 29. Derecesi sizin için biraz zor bir alan sevgili balıklar. Burada bir vazgeçmek durumunuz olacak. Yani siz biraz bağımlılığı ve bağlı olmayı seven birisiniz. Burada bir vazgeçme var. Allah'tan hemen akabinde Ay Plüto'yu kucaklayacak ve ondan sonra Plüto'nun da güzel açıları olduğu için Mars'la, yani öyle bir şey ki siz bir bağı kopartacaksınız eski biriyle ilgili veya eski bir olayla ilgili yapmak istemediğiniz bir şey ama bir krizle bunu yapacaksınız ama bir gün sonra dönüp bakacaksınız, ay ya iyi ki de yapmışım diyebileceğiniz bir süreç olacak. Ayın 23'ünde de sevgili balıklar güzel bir açı Mars, evet. Mars, Plüto ve Neptün arasında güzel bir açı olacak. Bu da sizi yuvada çok fazla destekleyecek bir açı olacaktır. Onu söyleyebilirim. Yine ayın 22'sinde sizin yönetici, klasik astroloji yönetici gezegeniniz Jüpiter Dördüncü evinizde, altıncı evinizdeki Venüs'le şahane bir açı içerisinde bu evde bolluk, bereket demektir. Bu rahat etmek demektir. O yüzden size olumlu destekleyeceğini söyleyebilirim. 26'sında Merkür Başak Burcu'na geçerek karşı taraf, yani eş, iş ortağı veya uzun soluklu sevgili olduğunuz kişiyle iletişiminizi arttıracağını, biraz böyle işten çok daha kendi özel hayatınızla ilgileneceğinizi anlatıyor sevgili balıklar. Evet, hepiniz için güzel bir ay olmasını diliyorum sevgiler.